Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 28 Ağustos Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto para piyasası gece saatlerinde gelen düşüşle altüst oldu. 63 bin dolardan işlem gören Bitcoin 58 bin dolara kadar geriledi. Altcoin'lerde ise daha büyük değer kayıpları yaşandı. Bloomberg ETF analisti James Seyffart, Bitcoin'deki mevcut durumun 2019-2020 dönemine benzediğini yazdı. Seyffart, Bitcoin'in 6 aydır 50 ila 70 bin dolar aralığında hareket ettiğine vurgu yaparak, mevcut durum fiyatın 7 ila 10 bin dolar bandında hareket ettiği 2019'un ortalarıyla 2020'nin başlarına kadar olan dönemi hatırlatıyor yorumunu yaptı. Piyasalar bugün gerçekleşecek bir önemli gelişme öncesinde tedirgin. Apple'ın ardından dünyanın en değerli ikinci şirketi olan Nvidia'nın bilançosu bugün açıklanıyor. Çip devinin ikinci çeyreğe ilişkin rakamları Amerikan borsaları kapandıktan hemen sonra yayımlanacak. Bilançonun beklentilerin üzerinde gelmesinin piyasaları olumlu etkilemesi bekleniyor. En büyük etkinin ise yapay zeka coinlerinde görüleceği düşünülüyor. Terra Luna'nın arkasındaki geliştirici şirket Terraform Labs'te artık sona gelindi. Şirket zincirdeki son güncellemesini duyurdu ve bundan sonra bu konuda hiçbir dahli olmayacağını bildirdi. Yapılan açıklamada TFL olarak faaliyetlerimizi sonlandırmaya başladığımız şu dönemde 4818 teklifi son zincir güncellemesi olacaktır. Hem SEC ile olan anlaşma hem de devam eden iflas süreci gereğince TFL gelecekteki zincir güncellemelerine dahil olmayacaktır denildi. Projedeki güncellemeler bundan böyle topluluk destekli inisiyatiflere bırakıldı. 2024 yılında kripto milyonerlerinin sayısı bir önceki yıla göre iki katına çıktı. Danışmanlık şirketi Henley ve Partners'ın son araştırmasına göre bu sene kripto dolar milyonerlerinin sayısı 172.300 oldu. Bu sayı geçen sene 88.200'dü. Öte yandan sadece Bitcoin milyoneri olan kişi sayısı ise 85.400 olarak belirlendi. Araştırmada kripto dünyasının en zengin isminin ise şu anda hapiste bulunan Binance kurucusu Changpeng Zhao olduğu belirtildi.